Çocuklar merhaba. Biz Melek Venüs'le Jenga oynamaya çalışıyoruz. Ama Melek Venüs daha yaratıcı oyunlar buluyor Jenga ile. Bakın neler yapıyor. Neler yapıyorsun anneciğim? He? Böyle mi oynanıyor Jenga? Scooter'ına dolduruyor. Ne yapacaksın?
Onları döndüreceğim sana.
Bana göndereceksin. Ama ben Jenga oynamak istiyordum. Hem de bombası da vardı. Nerede bombası? Süreli Jenga'mız var. Süresi bitince pat diye patlıyor. Değil mi Melek Venüs?
Evet, onun içine koyuyoruz, patlıyor.
Evet. Çok eğlenceli oluyor ama sen onu oynamak yerine neler yapıyorsun şu an?
Bombası yok diye oynuyoruz.
Ama hadi Jenga yapalım. Hadi üst üste yapalım.
Hemen,
Bakalım kim yıkacak kuleyi?
hemen vereceğim hemen.
Şu büyüklerinden bana verir misin? Bak şöyle. Bakın arkadaşlar, bom yazanları.
Veriyorum.
Normalde çok eğlenceli. Onun bombasının üstüne kuruyoruz bunları. Sürede çekemediğimiz zaman kulemizi yıkıyor. Şimdi ben bir kule yapmaya çalışıyorum. Değil mi Melek Venüs? Sonra kuleden bakalım yıkmadan kim çekebilecek? Anneciğim şu iri olanlarını, bom yazanları bulalım böyle. Büyük olanlardan bulsana bana.
Tamam.
Hadi bul bakalım.
İşte bom.
Aa, bir dakika, bunları böyle yapacağız ama. Benim de kafam karıştı.
Ama ben
Dört böyle, dört öyle. Ver. Bunlar bom değil. Böyle kalın olanları, kalın kalın. Bizde arkadaşlar üç çeşit Jenga olduğu için birazcık karışabiliyor. Kalınlarından koy bakalım. Bak buldum. Şöyle büyük Jengaları alalım. Bakalım. Bir dakika, bunu değil annem. Heh. Şimdi böyle alırken bakalım düşürmeden Melek Venüs alabilecek mi arkadaşlar? Bak alttakiler çok fazla anneciğim. Melek Venüs, bir tane buradan çekmen lazım. Alttan bir tane çek bakalım düşürmeden. Alttan çekeceksin, üstten değil. Üstten çekme hakkın yok. Alttakilerden bir tane alman gerekiyor. Daha bakalım. Düşürmeden alabilirsen sana aferin. Bravo bey sana. Düşürmeden alabildin. Ben alabiliyor muyum? Arkadaşlar ben alabilecek miyim? Aa, aa ben alıyordum, sıra bendeydi. Aa, hepsini dağıttın Melek Venüs.
şimdi bir daha yapıyorum.
Hii. Ne güzel oynuyorduk ama. İşte böyle arkadaşlar, Melek Venüs benim oynamama müsaade etmiyor. Neden anneciğim?
Anne bak şimdi skuterumu koyuyorum, sana vereceğim şimdi ben.
Ama scooter'ına koyduğun Jenga'ların bana ne faydası var aşkım? Ben Jenga oynamak istiyorum. Gerçek Jenga oynamak istiyorum. Böyle dağıtmak istemiyorum. Oynamayacak mıyız?
Seni gidi seni. Ne yapacaksın? Dağıttım böyle. Şimdi bu oyun mu aşkım? Oyun mu bu?
Anne sana şimdi bir... Hadi şimdi yapalım.
Hadi yapalım bir daha. Çabuk bir tane güzel bir jenga kur. Haydi üç tane büyük bom jengası. Tamam. Şimdi bunları böyle. Hadi bakalım. Bunu da kur. Koyuyoruz. Şimdi böyleliğine koyuyoruz tekrardan. Koy bakalım. Yanına koy. Böyle. Evet, bu şekilde. Bir, bir kat daha yaptık mı oynamaya başlayacağız. Hayır, bunlar ne yaptım? Bunlar böyle. Hadi bir kat daha, bir kat böyle koyacağız şimdi. Böyle anneciğim. Böyle koymalısın. Hadi bakalım koy. Bir tane de ortasına ben koyayım.
Ben koysam.
Şimdi Melek Venüs. Hadi bakalım altlardan alıyorsun. Üstten almak yasak. Buralardan alabilirsin. Dökmeden alman gerekiyor. Yoksa yanarsın. Aldın. Oo, aferin sana, alabildin ya yamultarak da olsa. Ben alabilecek miyim? Evet. Ben de aldım sayılır. Benim yerime Melek Venüs aldı sonuna ama. Hadi şimdi sıra sende. Al bakayım bir tane daha. Altlardan düşürmeden. Tutmak yok, tutmak yok. Tutmak yok, tutmak. Aa, Melek Venüs yandı.
Yandım.
Yandın sen.
Şimdi bir daha yapıyorum. Bir daha bir daha.
Düşürdün. Düşürdün sen. Melek Venüs ceza alsın. Ne cezası alsın? Tek ayak üstünde zıplama cezası verelim mi sana Melek Venüs?
Anne şimdi ben bir daha yapıyorum ama.
Heh. <laughs> Tamam, tamam. Kıyamadım. Yok kızıma ceza. Değil mi anneciğim? Çünkü sadece bu bir oyun. Eğlenmek için oynuyoruz değil mi aşkım? Bakışına bakın arkadaşlar. Nasıl da mutlu oldu. İşte böyle arkadaşlar. Aslında jengalar çok faydalı oyuncaklar. Siz, biz Melek Venüs'le size göstermek için küçük küçük yaptık. Siz upuzun, kocaman bir kule yapın. Arkadaşınız ya da ailenizden birisiyle çok eğlenerek oynayabilirsiniz. Değil mi anneciğim?
Hı?
Çok eğlenceli bir oyun. Bizim bir büyük kutu dolusu jengamız var. Bakar mısınız ne kadar çok? Tamam, Melek Venüs bir daha devirdi. Şimdi arkadaşlar biz tekrar yapacağız. Tekrar oynayacağız. Size de göstermek istedik. Melek Venüs arkadaşlarına ne diyorsun?
Bay bay.
Bay bay. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.